Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber börek tadında ama hiçbir şekilde rahatsız hissettirmeyecek, pişman etmeyecek bir tarifim var. Bunu yulafla yapacağım. Ana malzemelerimiz yulaf, yumurta ve peynir. Lor peyniri kullanıyorum daha da sağlıklı olsun diye. Herhangi bir şekilde yağ oranını yükseltecek peynir tercih etmiyorum ama o kadar da sıkıntı değilse sizin için, sadece un olmasın, yufka olmasın diyorsanız lor yerine başka bir peynir de kullanabilirsiniz. Daha lezzetli, daha tuzlu bir peynir kullanabilirsiniz. Ben şimdi en sağlıklı versiyonunu yapacağım sizin için. Bunun için 4 tane yumurtam var. Bu 2 kişilik bir tarif diyebiliriz. 4 yumurta, 6 yemek kaşığı yulaf ezmesi, 6 yemek kaşığı lor peyniri, biraz zeytin, çekirdeklerini çıkarıp bölerek kullanabilirsiniz. Yaklaşık 8-9 tane zeytin yeterli olacaktır. Ve bir tatlı kaşığı kadar dereotu kullanacağım ben. Dereotu kullanıyorum ama maydanoz olsaydı maydanoz koyacaktım. Dereotunun yanına birazcık taze nane de yakışabilir. Yani siz hangi yeşilliği seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Birazcık daha çok az tuz ekleyeceğim. Dilerseniz hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle yumurtalarımın hepsini kabıma alıyorum. Bu arada yapmaya başlamadan önce fırınımı 180 derecede altlı üstlü fanlı çalışır şekilde açtım. Ben yapana kadar o da ısınacak. Şimdi yumurtalarımı çırpıyorum. Çırptıktan sonra içine lor peynirimi ekliyorum. Loru da karıştırdıktan sonra zeytinlerimi ekliyorum. Dereotumu da ekliyorum. Bunları da güzelce karıştırdıktan sonra yulafımı ve tuzumu ekleyeceğim. Tuz eklemeseniz de olur. Eğer öyle bir sorununuz varsa, tuz da kullanmak istemiyorsanız, diyetinize uygun değilse tuz eklemeden de olabilir. Sadece birazcık daha lezzetli oluyor tuz ekleyince. Şimdi dereotum da güzelce karıştı. Burada 6 yemek kaşığı yulafım var. Onları ekliyorum. Artık sadece tuzu kaldı. Böyle aralarında ıslaklıkları göreceksiniz. Bunlar yumurta zaten. Hiçbir sıkıntısı yok. Fırına girdikleri zaman normal pişiyorlar. Bir yarım Hatta 1 çay kaşığı kadar tuz ekledim ben. Onu da bir karıştırıyorum. Dediğim gibi eğer isterseniz buna birazcık kaşar rendesi de çok yakışır. Ya da böyle kuru domatesle falan da lezzetlendirebilirsiniz. Tamamen sağlıklı, protein oranı yüksek, yağ oranı düşük, hatta bayağı düşük bir tarif bu. Şimdi çok büyük olmayan, hatta küçük diyebileceğimiz bir fırın kabına yağlı kağıt sereceğim. Onun üstüne ekleyeceğim. Çok kalın olmasını istemiyorum ama incecik de kalmasını istemiyorum. Büyük yaparsam incecik kalacak. Bunu verdiğim malzeme listesinden yarı yarıya indirip tek kişilik de yapabilirsiniz. Daha da arttırıp daha çok porsiyonlarda elde edebilirsiniz. Şimdi hemen fırın kabıma aktarayım. Kabıma yağlı kağıdı serdim. Şimdi de böreğimizi ekliyorum. Güzelce eşit olacak şekilde yayıyorum. Şimdi asıl börek tadını şahlandıracak olan malzemeye geçiyorum. Üstüne biraz çörek otu serpiyorum. Bununla beraber bildiğiniz, ya yediğiniz zaman direkt börek tadı alıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Hatta daha bile güzel diyebilirim. Çünkü tamamen besleyici ve zararsız olduğunu bilmenin getirdiği keyifle daha lezzetli gelecektir size. Şimdi hazır. Fırının birazcık daha ısınması için vakti var. O ısındıktan sonra fırına vereceğim. Yaklaşık 20 dakika kadar fırında kalacak. Ondan sonra çıkaracağım. Tam 23 dakika fırında tuttuktan sonra fırından aldım. Şimdi onu yağlı kağıdıyla birlikte dışarı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi kenarları kızarmış olacak. Eğer fırınınız farklıysa diye söylüyorum. Kenarları kızarmaya başlamadan fırından almayın. Şimdi benimkisi bitti, hazır. Çok da güzel kokuyor. Onu dilimleyip servis edeceğim. Şimdi artık dilimliyorum. Eğer sadece bunu yiyecekseniz kişi başı şöyle iki büyük dilim olabilir. Ama yanında başka şeyler de servis edecekseniz eğer bir kişiye bir dilimi çok rahat yetiyor. Çok doyurucu ve çok lezzetli bir tarif. Size içini de göstereyim. Şöyle kalınlığı böyle peynirli, zeytinli, çok lezzetli bir şey. Ve gerçekten de dediğim gibi hiçbir şekilde sizi pişman etmeyecek. Aynı zamanda şişmanlatmayacak da bir tarif. Sağlıksız hiçbir ürün yok içinde.
Sıcakken de çok keyifli oluyor ama soğukken de yiyebiliyorsunuz. Tabii içine koyduğunuz malzemelere göre de değişir. Dediğim gibi içine kaşar da koyabilirsiniz. Kaşar daha böyle uzayacaktır, güzel olacaktır. Tuzlu peynirler kullanabilirsiniz. Belki biraz taze soğan çok yakışır. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Ben aşağıya Instagram linkimi de bırakıyorum. Eğer oradan da takip etmek isterseniz ya da benimle iletişime geçmek isterseniz oradan bulabilirsiniz. Denerseniz aşağıda yorumlarda deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.